Merhaba arkadaşlar. Ben Utku. Bugün Disci Gaming'de Skyblock oynuyoruz ve burada gördüğünüz, tabi kar yağdı az önce. Burada gördüğünüz sınırsız taş şeyini yaptım. Böyle sınırsız taş alıyorum buradan ve böylece aşağıda gördüğünüz gibi birkaç tek taş topladım. Taştan bir kazma yaptım bir sürü. Tamam. Burada sandıkta bir kovan var. Nether portalı açtım, daha gitmedim. Inventory tahtalardan bunu yaptım. Bu closet bir şey değil. Bakalım başka ne yaptım. Koyun spamladım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Bir şekilde bir koyun spamlandı. Bulabildiğim yegane 3 tane koyun vardı zaten. Direkt öldürdüm. Ve bir yatak elde ettim. Skyblock'ta nasıl yatak elde ettim ben de bilmiyorum. Beni yatak yok. Ağaçlar yaptım saplingle. Şu ağaç harbi çok büyük oldu. Ne oldu ben de bilmiyorum. Yani gördüğünüz gibi resmen bir ağaç ev yapabilirim buraya. Aşağıya şöyle şuraya giden bir portal yaptım. Şöyle şey platform pardon. Buraya da böyle bir şey yaptım. Hala devam ediyorum inşasını. İnşallah hani D gibi bir şey yapacağım buraya ben. Aşağıda yeterince yer olsun diye. Mantar çiftliği yapmayı düşünebilirim. Nether'da mantar varmış diyorlar. Obsidian'i şu kumların olduğu yerden buldum. Nether portalı açtım. Ve bu arada burası kum birikti. Ay şey ne kumu ya? Kar birikti. Karları kıra kıra ilerleyelim birazcık. Karlar. Ya bir ara kar yağıyor oyunda. Çok sinir oldum. Her yer kar oldu şimdi. Ağaçların tepesi bile kar olmuş. Ama uyumayacağım. Bu yine ağaçlarımı kıracağım. Bunlar da yeni yeni büyüdüler. Vay. La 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 la.
Bu şarkı abi.
Evet. Şimdi bunlardan biraz kürek yapalım da bari kar toplayalım. Ya keşke balkabağı bulsam. Tohumlarla şey yapacaktım. Kardan adam. Kar golem ya da neyse artık. Tüt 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 tüt. Evet. Aa, ben neden taştan kürek yapmadım ki? Gitti boş boşuna tahta.
Evet. Evet, az kaldı. Şu an Ice Mountains görünüyor biyom. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Şuradaki Ice Plains oldu şimdi. Aa, güneş doğuyor, ne güzel. Ama ben geri geri gidiyormuşum. Ve burası da gene Ice Plains tabii ki. Burayı kazdım da bir kum aldım. Keşke almasaydım. Burası çok düşülecek bir yer ya. Çok dikkatli davranmam lazım benim burada. Burayı da platform gibi büyütmeyi düşünüyorum. Zaten bunu şöyle koymuşum. Şöyle büyütelim çünkü burada düşersem bir de bu kadar taş falan hepsi ziyan olacak. Eyvah. Aa, bunu neden düşünemedim? Tabii ki bunlar nasıl havada kalır ki? Ah. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Neyse, kuma kimin ihtiyacı var? Değil mi ya? Her şey o kadar çabuk oldu ki. Hiçbir şey anlamadım ya. Ne oldu ya? Neyse. Aa, sandık. Seni kaybetmeyeyim bak. Sen işime yararsın. Tamam. Sandığı bile kazmayla kırıyoruz arkadaş. Ya bu oyunda nasıl yemek yiyeceğiz? Ben anlamış değilim yani. Acıkmıyoruz da he. Şimdiye kadar hiç acıkmadım. Bir karpuzum var. Dedim acaba bunu yesem mi? Ya acıkmadım yani daha. Kaç saattir oynuyorum. Dün de oynadım. Zaten kaç saat dedim dün. Şimdi yeni başladım. Yani hiç acıkmadım. Aman kumu kim takar ya. Ama üzüldüm ya. Gitti güzelim kumlar. Belki kazardım onları, işime yarardı. Ne bileyim. Hani belki cam yapardım. Cam yapmak mümkün değil mi yani bu oyunda? Ya odun kömürü yapar. Yok. Tamam işte. Tamam. Tahtayı yakardım. Mesela bu kürek. Şimdi yakardım bu küreği. Gidip yakardım. Fırın yapıp. Aslında hemen yapabilirim. Kötü oldu. Neyse. Şu platformu biraz daha büyütelim. Evet. Haklısın. Böyle büyütelim birazcık bu platformu da. Şimdiden buradan arkadaşlara seslenmek istiyorum. Bir dakika. Ne kadar süreç kaydetmişiz onu da bir bakalım. Allah. Kaç dakika olmuş? Ona göre. Birkaç bölüm olarak çekeceğim çünkü bunu. Daha 6 dakika olmuş. En fazla 15 dakika koyma limitim var ve zaten arkadaşlar bu videoyu görüntü kalitesi çok düşük bir şekilde koyacağım YouTube'a. Özür dilerim ama hani YouTube'a koyması gerçekten çok uzun sürüyor videoları, biliyorsunuz.
Bu yüzden görüntü kalitesi çok düşük bir şekilde koyacağım YouTube'a. Bu yüzden bunu yaparsam bana kızmayın. Ama yapmak zorundayım çünkü eyvah düşmeyelim. Yapmak zorundayım çünkü YouTube'a koyması çok çok uzun sürüyor. Hani 1.20 GB'lık bir video YouTube'a 2,5 saatte ancak %35'ini koyabildi ve ana bu ne ya? Aa, her yer sapling olmuş. Ver bakayım onu bana. Ve çok uzun sürüyor koyması. O yüzden yoksa şey yapacaktım. Böyle direkt böyle koyarım da gerçekten çok uzun sürüyor. O yüzden grafikler çok kötü olacak. Yani lütfen kızmayın ama grafikleri gerçekten kötü yapmak zorundayım çünkü koyması çok uzun sürüyor ya. İnsan işkence gibi de şey bekliyorsunuz saatlerce saatlerce. Hadi hadi bir yükleyemedim bir videoyu. Sonra bir de şey 15 dakikadan da çok çekmemeye dikkat ediyorum. Çünkü YouTube'da paralı hesap açmadıktan önce 15 dakikadan uzun videolar koyamıyormuşuz galiba. Öyle bir şey varmış. Ondan bir de o kadar bekleyip de sonra 15 dakikalık videoyu koyamadım. Boşu boşuna o kadar beklemişim şey oluyor. Aa, hep düşüp duruyor onlar da. Nerede düşüyor bunlar? Bundan mı düşüyor? Aa, yok olmuş hepsi. Bu yüzden böyle bir şey uygulayacağım. Şimdi bir saniye videoyu durduracağım. Saat ayarlaması yapmam gerek. Hani bir alarm kuracağım. Bir dakika kaldığı zaman sonra sıkıntı olmasın. Birazdan geri dönüyoruz. Evet. Saatimi de başlattım şu an. 2 dakika sonra videoyu bitireceğim. Buna göre ayarladım. Bakalım. Buraya bir platform yapıyorum çünkü sapling falan düşürürse bu elma ya da elma falan düşürürse gitmesin boşluğa, yazık. Ağaç dikerim. Eyvah. Bu kötü oldu. Ya sinir oldum ha. Bir de inşallah bu videoyu çektikten sonra video kasmaz. Çünkü çektiğim programda da şey var. Video arada bir çok kasıyor yani sesim videodaki oynayıştan 15 saniye sonra falan geliyor bazen. Çok sinir oluyorum öyle şeye ya. Çok kötü oluyor sonra 10 saat bazı programlarla düzeltmeye çalışıyorum. Burayı daha bayağı bir büyüteceğim zaten. Bu taşları toplaması şey kırıyorsun. Sonra bitiyor işte. Saplingler de düşerse şey olsun artık, gelsin bana. Tamam. Şimdi kırabiliriz ağacı.
Bak yine düşmüş. Nether'a da şimdi gideceğim. Oo, 20 saniye kalmış. Arkadaşlar hemen ben bir Nether'ı göstereyim size. Çünkü birazdan süre dolacak. Hadi bakalım beraber Nether'a gidelim. Önce Greg sen git. Güvenliğimi kontrol et. Yap. Oo. 2, 1 ve şu anda süre doldu. Fakat Nether'ı göstermeden bu videoyu bitirmeyeceğim. Evet ve bu o. Ha tabii ya. Arkadaşlar server oynuyorduk da Skyblock. Aa, burada Greg buradaymış. Oo güzel, çok iyi. Yaşasın. Server oynarken o da buraya gelmiş herhalde o zaman. Oho, taş kaplamış her yeri. Neyse ben de devam ettiririm sonra. Tam bu video bu kadarlık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Disci Gaming sonu, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Skyblock oynuyoruz. Part 2'de.